Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Unkas ve arkadaşları Cora ve Alice'in izlerini kaybetmişti. Kızlar Magva'nın tutsakları olarak ormanda dolaştırılıyorlardı. Üç arkadaş Cora'nın ayakkabılarından birini buluyor ve kızları kurtarmayı başarıyorlardı. Profesör Marjorie March bir ayıyla dost oluyordu. Kızılderili yazı.
Mohican, Mohican.
Ha, şimdi Oscar'ın ne aradığını anladım. Güzel, ferahlatıcı bir dalış.
Sonbahar için hava olağanüstü sıcak. Acaba neden?
Biz buna Kızılderili yazı deriz. Kış gelmeden yiyecek depoladığımız ani bir sıcaklık dönemi.
Banyoda yapmalıyım. Bu nazik topluluğa kendimi böyle takdim etmek istemem doğrusu.
Oraya varırsak bunu yapabilirsin.
Şimdi neye itiraz ediyorsun?
Magva ve Huronlar kafa derini temiz ve hoş bulduklarında sevinçten havalara uçacaklardır, emin ol.
Tehlikede olduğumuzun farkındayım Bay Hawkeye. Bunu mide bulantısı gibi tekrarlamayın. Bu yüzden ormanı, Huronları ve sizi unutma umudu içinde güzel bir banyo yapmak zorunda kalacağım.
Hı?
Eski bir deyişe göre at dirildi. Nasıl gidiyor? Evet, hem de dört nala gidecek.
Gidecek.
Şu korkulukta biraz Lepidoptera inceleyebilirsem çok sevineceğim.
Nasıl istersen.
Harika.
Endişelenme. Gözümüzü dört açacağız.
<laughs> Sanırım gözlerimizi ormana dikeceğiz demek istedin değil mi Bay Hawkeye? Hı.
Tabii ki öyle demek istedim. İhtiyacımız olan her şey bize verilmiş. Ormanımız, avımız, özgürlüğümüz. Yabani bir bölge olabilir ama burada kendi kendimizin efendisiyiz. Aa evet, bu tam bana göre bir hayat. Endişe yok, kravat yok.
<laughs> Şuna bak.
Bundan daha iyisi ne olabilir?
Evet, çok güzel.
Pekala, pek konuşkan bir havada olmadığını görebiliyorum.
Ah.
<laughs>
Ha?
Ah.
Ha?
Ah.
Şurada suda mide bulandırıcı.
Bir kunduz ya da ondan arta kalanlar.
Büyük bir patlama. En az yarım kilo barut kullanılmış. 2 gün önce.
Kunduzlara ulaşmak için seti havaya uçurmuşlar. Sonra postlarına zarar gelmemesi için sopalarla işlerini bitirmişler. Yüzmüşler ve leşlerini bir çöp gibi tekrar dereye atmışlar.
Barbarların evi olan bir yerde bunu beklemeliydim.
Barbarların işi Kızılderililerin değil. Bunu yapanlar tıpkı sizin gibi kıyı kentlerinden gelen beyaz avcılar.
Hı.
Kötü adamlardan bir armağan daha. Millet nerede yürüdüğünüze dikkat edin.
Hı?
Guaykan, Guaykan, Keinaotka.
Sen gerçekten akıllı bir adamsın Oscar.
Ah, zavallı şey, korkunç acılar çekmiş olmalı.
Navamisiye. Hama.
Oo.
İyileşecek mi peki?
Söylemesi zor. Eğer toynağı çabuk iyileşmezse ormanda birçok tehlikeyle karşılaşır.
Avcılar çok yakınımızda. Yılanı ürküterek kaçırmak kazayla üzerine basmaktan iyidir.
Evet, hadi şu baylara bir merhaba diyelim.
Evet.
Orada Tom. Kaçmasına izin verme. İyi atış.
Bir başka geyik boynuzu seti.
Al onları Lester. Jackson nerelerde çocuklar?
Hey!
Sakin olun. Sizinle ve arkadaşlarınızla konuşmak istiyoruz.
Ama...
Jackson göründü. Yanında da birileri var.
Çok iyi iş. Tebrikler.
Şu alçakça katliamları yapan demek sizlersiniz.
Burası hassas bir mideye sahip olanlara göre değil.
Hayır, bu mideyle alakalı bir şey değil. Sizde var olmayan bilinçle alakalı bir şey.
Bir adam avlanamaz diye bir kanun yok. Bu bizim için yeterli.
Siz neye bakıyorsunuz bayım?
Hiçbir kanun bir adam güzel bir kıza bakamaz demiyor. <laughs> Bu dostum sizinle oynamaktan hoşlanacak.
Hı?
Görünüşe bakılırsa kasabaya bir sirk gelmiş. Hepsi bir arada. Yabani hayvanlar, oyuncular ve tabii ki de bir palyaço.
Senin gibi biri kimseyi güldüremez. Buna inanabilirsin. Sadece bir adamın hızlıca tüfeğine davranmasına sebep olursun.
Hey, tehlike arıyorsanız doğru yere geldiniz demektir.
Sakin ol. Buradan alacağımızı aldık. Burada daha fazla zaman harcamamıza gerek yok.
Yerinizde olsam patronunuza teşekkür ederdim. Hayatınızı kurtardı.
Ne diyor bu?
İnsan artıkları en kötü türdür Bayan Alice.
Sadece 4 çakaldılar. Şimdi bizim kim olduğumuzu öğrendiler. Bizden kaçınacaklardır.
Hala hayatta. Kalp atışlarını duyabiliyorum.
Vicdansızlar. Istırap içinde ölmesi için burada bırakmışlar.
Hayır.
Elveda yüce dostum, rahat uyu.
Armağanın için teşekkür ederim geyik arkadaş. Etin bugün bizleri güçlendirecek ve ruhlarımıza bilgelik katacak.
Ama sen şunu mu demek istiyorsun?
Olan oldu Bayan Alice. Eğer onu akbabalara bırakırsak ziyan olur, değil mi?
Aa, kes şunu.
Ama gerçek bu.
Bayan Alice. He?
Hayır.
Belki de bir et hanımefendi için fazla serttir. <laughs>
Birileri bu kızın boğazından bir şeyler geçmesini sağlamalı.
Birileri mi?
Yemek zorundasın.
Ben o kadar aç değilim.
Birkaç ısırık al, olur mu? Sakinleşmene yardımcı olacaktır.
Ne söylemeye çalıştığını biliyorum. Ben sadece dikkatli bir kızım.
Ben öyle bir şey kastetmedim.
Ben sadece bu vahşete isyan etmeye çalışıyorum. Magva gibi, şu avcılar gibi ya da sizin gibi yırtıcı bir hayvan olmak istemiyorum.
Hiddetinden yeterince pay aldım Alice. Cehenneme kadar yolun var.
Kamp ateşine geri dön Alice.
Bu dünyayı sizin gibi kabul edemem.
Dinle beni. Böyle devam etmeyecek.
Yakında kalede babam ve Duncan'la birlikte olacaksın. Tercih ettiğin hayatta.
Haklısın. Yakında bitecek. Bana artık eziyet çektiremeyecek.
Onun sana eziyet çektirdiği yok. Bazı nezaket kurallarından yoksun, hepsi bu işte. Çizmelerini takırdatarak yürümüyor.
Duncan gibi söylemek istediğin bu.
Aa!
Ah! Ah!
Unkas!
Ah! Ah!
Çabuk, çabuk yardım edin. Biri bir şey yapsın.
Çabuk ateş edin. Beni öldürmeden öldürün şunu.
Hı? <laughs> Endişelenme, sana zarar vermez. Arkadaş olmak istiyor. Elini üzerine koy. Güven bana Alice.
Ah! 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 Tıpkı köpek gibi.
Hayır, sadece evcilleştirilmiş bir kurt. Hiç duymadın mı? Evinden bu kadar uzakta ne yapıyorsun ha?
<laughs> Sen ne dersin Jackson? Bir insanı takdir etmek için o kadar da cimri değilsin değil mi?
Bunlar oyun salonundakilere benzemez. İngiliz kaymak tabakasındalar ve ben bela istemiyorum Lester.
Ha? Peki şu ayıya ne dersin?
O ayrı bir mesele. Öyle bir post Portland'de ağırlığınca altın değerindedir.
Söylesene, peşlerinden gidecek miyiz?
Henüz karar vermedim. Şu küçük çocuğu buraya getirin.
Şuraya gir bakalım.
Her şeyin temizlenmesi gerekiyor. Kımılda.
Hala açım. Bana biraz yiyecek getirin. Senin kurdunu ele geçirmeden bu ormanı terk etmeyeceğim. Anladın mı?
Tabii ki anladım. Hiçbir zaman bu ormandan çıkamayacağını söylüyorsun.
Seni küçük...
Unut bunu. Onlar bu küçük köle için iyi para verirler. Tabii onu tek parça halinde teslim edersek dostum.
Şu ayı hakkında konuşuyorduk.
Evet, çok kunduz kürkümüz var.
Ben de onu diyordum. Hadi eve dönelim.
Bir ayı postu 100 kunduz kürküne bedeldir. Belki de kokuyorsunuzdur ha?
Senin postunu çıkaracağım seni küçük pislik.
Dur Lester, çocuk haklı. Bu fırsatın kaçıp gitmesine izin vermemeliyiz.
Gözlerimin önündeki perdeyi gerçekten çekebileceğini mi düşündün? Ama bana seni öldürmek için iyi bir bahane verdin. Kaçmaya çalışırken yaptığım için kimse bundan dolayı beni suçlamayacak. Son duanı et küçük velet. Şu sıçan şimdi son nefesini verecek. <laughs>
Yaku!
İşte seninle yine karşılaştık.
Hayır! Yaku!
Biz dostuz küçük savaşçı. Şu adam nereye gitti?
Demek buradasın.
Yardım edin!
Kora! Bence şu ikisi kendilerine nasıl bakacaklarını gayet iyi biliyorlar.
Şu kötü adama ne oldu?
Hak ettiğini buldu.
3 tane daha vardı ve ayıyı avlamaya çalışıyorlar.
Oscar.
Hadi git Yaku. Onlara yardım et.
Bu hayvan hareket edebilir.
Tam patronun üzerine doğru koşacak.
Az bir mesafe kaldı dostum. Onu yaraladım. Yakalayın hadi. Eline doğru koşuyordu. Acele edin.
Onu yakaladık.
Bu iyi olacak. Çabuk yak. Tüfeklerinizi hazırlayın. Dışarı çıkıyor.
Ama ben...
Adı nedir?
Küçük hançer bayan.
Bütün bunları kendi başına mı taşıyorsun?
Tabii ki. Yaku döner dönmez kız kardeşim aramaya tekrar başlayacağız efendim.
Bizimle gelebileceğini biliyorsun.
Şşş.
Ha?
Hayır. Bence siz benimle birlikte geleceksiniz.
Hı?
Orman ateş altında. Yaku! Yaku buraya! Yaku, aferin oğlum sana.
Tüm kalbimizle sana teşekkür ediyoruz. Bugün çok merhametliydin.
Oh. Gece kemiklerim herhalde buz tutar.
Yaşayacaksınız. Evet, şuna bakın. Kızılderili yazı bitti. Harekete geçmeliyiz.
Ama yapamayız. Unuttunuz mu azizim? Oscar seyahat edecek durumda değil. Ha, bu arada Oscar nerede? Ha?
Hey, benim yiyeceklerim onlar.
Hı? Teşhisi koydum. Hasta iyileşme sürecinde ve iyi görünüyor.
Evet, görünüşe bakılırsa bir süre sizinle yol almak zorunda kalacağım. Bundan sonra bu yolculukta iki savaşçı daha yer alacak.
<laughs>
Mohikan Hero. Mohikan Freedom.